Aslında ben adrenalini çok seven bir insanım. Yani İmkansız. Sonrası yok ha. Bende sonrası yok bu iş. Herkese merhaba. Ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok ama çok çılgın bir video ile karşınızdayım. Türkiye'de ilk kez yapılan bir video diyebilirim aslında. Bugün arkamda görmüş olduğunuz bu nefeskesen rollercoaster, yani hız treninde, yani yüz on kilometre hızla giden ve sürekli taklalar atan bu alette makyaj yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak? <laughs> Hem soğuktan hem korkudan biraz titriyorum. Hadi gelin. İmkansız. Bak şu girişte böyle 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 yaparım ama sonrası yok ha. Bende sonrası yok bu iş. İmkansız diye bağırıyordum. Duydunuz mu? <laughs> İmkansız.
Sevdin mi, özlemiş misin?
Özlemişim. Çok güzel geldi. Şey oldum be. Huh, adrenalin bir kan geldi yüzüme.
Kan gelmiş.
Süper oldu da hani biraz imkansız gibi geldi. Başlamadan önce tabii ki bu anı sizlere de yaşatmak istediğim için iki tane GoPro kamera koyuyoruz. Nefes kesene. Aslında ben adrenalini çok seven bir insanım. Yani ilk kez hayatımda roller coaster'a binmiyorum. Yani Los Angeles'ta birçok gittiğim ülkede e, bindim. Ama tabii uzun yıllar geçti üzerinden. Az değil, bir beş altı sene olmuştu en son bineli. Bakalım. <laughs> Çok hızlı. Çok hızlı. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakacağız. Evet, biniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay, karnım ağrı girdi. Bismillahirrahmanirrahim, hazırım. Evet, bismillah. Hoppa. Şimdi fırlatacağım.
Hala öksürüyorum bu arada. Ay sesim gitti gitti. Daha ilkinden sesim gitti. Nasıl sürdüm fondöteni? Olmamış değil mi? Göremiyorum da zaten ayna yok elimde. Bitti bu arada, ben otomatiğe bağlamışım. Hala böyle böyle yapıyorum. Şu anda fondöten... <laughs> Ay dur, gözümden yaş geldi. Sizce ne olabilir? Noktası var.
Hı hı, var.
Isırmış. Şanssızlık işte beni buluyor böyle şey. Orada şey yaparken tropikal bir şey olmasın? <laughs> Çok büyük çünkü, o yüzden. Herkes şey dedi, çok iyiydi. Senin yanağına ne oldu ya dediler.
Alerji biraz yok.
Arkadaşlar hız trenindeyken bir şey ısırdı buramı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hız treninde yüz kilometre hızla giderken nasıl gelip beni bir şey ısırabilir ya?
Olabiliyor.
Size de zahmet verdik. Ben hiç geleceğinizi tahmin etmedim. Yani çok teşekkür ederiz ilginiz için.
Şimdi
Süpersiniz, elinize sağlık. Çok teşekkürler.
eğer çok güzel kullan.
Şimdi gördüm bu arada, şu anda telefonun kamerasından kendime bakma <laughs> fırsatım oldu. Bu ne ya? <laughs> Bu ne? Burnumu asla dağıtmamışım. Çünkü o kadar az vaktim var ki arkadaşlar. Şuradan çıkarken hemen <laughs> diye böyle sürüp çantanın içine atıyorum. Çünkü tehlikede arz etmemesi için e, bu tarz şeyler elimde sürekli olmaması lazım. O yüzden burnumu hiç dağıtamamışım. Aynen böyle kalacak. Makyajın sonunu hep birlikte göreceğiz. Bu daha ilk adımdı. Şimdi gözaltı kapatıcısı kısmını atlıyorum çünkü aynı şey olacak. Birazcık daha renkli kısımlara geçelim diyorum. Tekrar bineceğim şimdi birazdan. Biniyorum. Farla devam ediyorum arkadaşlar. Ee, fırça kullanmayacağım. Hadi bismillah. Başlıyorum. Allah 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 Allah. Bir dakika, dur dur dur.
Ay, evet, çok komik. Oldu mu bir şey yapma? Sürülmüş müyüm? <laughs> Sürmüş müyüm? Bayağı güzel. Ay sinirlerim bozuldu. Evet arkadaşlar, far nasıl oldu bilmiyorum. Parmağımla sürdüm. Ee, mümkün olduğu kadar iyi sürmeye çalıştım. Şimdi eyeliner süreceğiz. Ee, maskara yapmayalım diyoruz. Hani göz açıkken tehlike arz edecek bir şey olmasın. Zaten gözlerim hep kapalı olduğu için <laughs> eyeliner çekebileceğimi düşünüyorum. O yüzden şimdi elime bantlayacağım eyeliner'ı. Aşağı düşmesin diye. Ellerim titriyor ya, baksana. <laughs> Ellerim titriyor. Hem çok soğuk hem de tabii ki korkudan. Burada hiçbir şey açmayacağım. Şu anda <laughs> normalde zaten çekmesi çok zor olan eyeliner'ı. Deli miyim neyim ben ya? Vallahi ben deli miyim neyim yani? Deli mi neye gönderme yapıyorum burada. Abdü, seni seviyorum. <clears throat> Abdü için bunlar hiçbir şey canım. Çocuk oyuncağı onun için. Haydi bakalım. Ya burası çok kötü, burası, burası. Burası çok kötü. Kuyruk çekeceğim, kuyruk çekeceğim. Kuyruk çekeceğim, Allah. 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 <laughs> Bağımlısı oldum ben bunun. <laughs> Nasıl oldu? Çekebilmiş miyim? <laughs> Ben gene mi iyi miyim acaba? Çekmiş miyim? <laughs> Evet arkadaşlar, artık e, rujla bir taçlandıralım bunu. Kırmızı rujumuzla. Hadi bakalım, başlıyoruz. <laughs> Güvenliklerimiz, her şeylerimiz hazır. Evet, ruj allık olarak aynı şey yapacağım. Haydi bakalım. Woohoo! Allah!
Şu anda tren iç içe. Burası çok kötü. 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 Bitti. <laughs> Ay öleceğim. <laughs> İyiyim, çok iyiyim. Aşırı eğleniyorum. <coughs> Ben daha kendimi görmedim. Kendimi görmek istiyorum ya. Bir bakayım, dur şurada ayna olacaktı, bir dakika. Dalga geçip duruyorlar çok güzel yaptın diye. Dur, şunu sileyim. <laughs> Ellerim titriyor hala. Gözlerimden yaş geldi. Allah kahretme! Bu ne? Palyaço gibi olmuşum. Kuyruk çabama lütfen takdir edin. Yani kuyruk çabası var bakın şuralarda. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ruj hiç o kadar kötü değil. Ya şöyle kenarları alsam ben, e, rujun oluru varmış. Allah keşke son dakika yapmasaydım yani. Farlar da fena değil. Şuralara gelmeseymiş. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. Ben çok eğlendim her şeyden önce. Ee, gerçekten inanılmaz eğlendim. Bütün o iki bin on sekizin yorgunluğunu sanki üzerimden şurada, şurada attım. Yani çok enteresan. Bir hafifleme geldi ya. Bütün ruhuma, bedenime bir hafifleme. Çığlık çığlığa bağırdım. Böyle bir deşarj oldum. Müthiş eğlendim. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. <laughs> Ay hala titriyorum. Şaka gibi gözlerimden yaşlar geliyor. Eğer e, videomu beğendiyseniz belki kanalıma abone olmak istersiniz. Eğer hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü bunun gibi bir sürü eğlenceli ve böyle Türkiye'de ilk kez denenen videolar, dene-, denenmiş videolar hep e, YouTube kanalımda olacak. E, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Orada da oldukça aktifim. Bu video hoşunuza gittiyse ekrana yine hoşunuza gidebilecek başka videolar ekliyorum. Onları izlerseniz çok sevinirim. E, denememi istediğiniz başka şeyler varsa bunun gibi çılgın, e, seve seve yapmaya hazırım. Onları da lütfen e, videonun yorum kısmına yazın. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok <laughs> teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.